Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da yazlık ev yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi bunu ben daha yeni satın aldım ve sizlerle birlikte bugün bunları yapacağız.
Canına.
Önce buradaki gizemi çözmek istiyorum. Ben bunu zaten çok geç aldım. Burada bir şey var. Şimdi bunu açacağız. Ve burada anahtar yazıyor. Hemen gidelim oraya. İkinci kattadır bence bu. Çünkü yani öyle olmalı.
Aynen. Aynen.
Tamam. Aa, asansör de çok güzel oluyor. Evet, burası. Aa, bakın neler var burada. Ama onlar alınmıyor. Muhtemelen bu üçüncü katta. Evet. Gidiyoruz. Aa, şuna bakın.
Vay canına.
Evet. Burada. Bunu açıyoruz. Evet. Tada. Şimdi hemen alta gidiyoruz. Ama burayı düzenlememiz lazım. Kapan. Burası da kapansın. Tamamdır. Şimdi en alta gidiyoruz. Birinci kata. Bu arada biliyorsunuz ki bir gönderi paylaşmıştım. Post paylaşmıştım. Apple Pencil'ım, ay, aynen Apple Pencil'ım bozulduğu için başka bir kalem kullanıyorum ama yani bu görevi görüyor şu an. Hatta bakın. Görebiliyor musunuz? Evet, açıyoruz. Çok heyecanlıyım şu an. Şöyle yapalım. Atalım onu. Aa, vay. Gördüğünüz gibi eğlenceli arkadaş şeylere. Neyse, bunları hemen çöpe atalım. Şu an direkt hemen çöpe alacağım. Sadece fotoğrafları atacağım bu arada. Çünkü yani öyle gerekli.
Vay canına.
Şunu bunu kaldıralım. Ay, ne kadar güzel. Ay, şuna bakın.
Aynen.
Wow. Tamam, bu anahtar da şurada kalsın o zaman. O zaman hemen evi yapmaya başlayalım. Evet, buraya böyle şezlonglar falan koyacağım ben. Aa, bakın bu nasılmış? Bence bu güzel. Şöyle koyalım. Ben gece yapmayı severim böyle. Ay, ne kadar güzel batıyor. <gasps> İnanmıyorum. Ben bunun olduğunu bilmiyordum bu arada. Neyse, hemen yapalım.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bu umarım buranındır. Çünkü ben 3 tane paket aldım. Evet, şimdi hemen masaya geçiyoruz. Buradaki masalardan kullanacağım. Yok, buradaki masalardan. Şey kaydı, gördünüz mü? Şey. Adını unuttum. Yıldız kaydı. Gördünüz mü arkada?
Ben nereye gireceğim? Ha dur. Evet, buraya giriyoruz. Sonra buradan. Ben görüyorum şu an. En alttaki masayı alıyoruz. Tadam. Buraya da giriyoruz. Şöyle. Bunu alıyoruz. Sonra bakın hep kayıyor. Şuralarda. Şu kısımlarda kayıyor. Bakın göreceksiniz. Kaymıyor. Kaysana ya. Gördünüz mü? Az önce yukarıdan kaydı. Bakın kayıyor. Neyse anlamadıysanız ben onları yuvarlak içine alırım. Tamam. Böyle oldu. Şimdi hemen bitki de koyalım. Sabah yapacağım. Göremiyorum. Şunu şöyle koyuyorum. Tamam. Bence böyle güzel bir alan oldu gayet de.
Aynen.
Bunu koymayacağım.
Aynen.
Evet, böyle bir alan oldu. Bence şöyle de yapabiliriz. Değil mi? Şöyle. Mükemmel. Evet, şimdi buraya gelelim. Burada küçük bir tezgah yapmak istiyorum.
Vay canına.
Sesim gitti. Aslında burada yemek masası yap... Ay yok, bu çok küçükmüş. Burada aslında yemek masası yapabiliriz. Yapalım mı? Bence burası tezgah olsun. Şöyle tezgahlar falan. Bu nasılmış? Bu biraz küçük geldi gibi geldi. Sanki bir tık küçük. Ama şöyle yapalım. Mutfak sizce buraya mı olsun? Bence içeri olsun. O zaman buraya koymayacağım. Ama burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu böyle koyacağım. Alakasız olacak ama bence alakalı yapalım. Evet, bunlar aynı boyda. Hem yazlığa da uyuyor. Zaten benim yazdığım mavi renk. O yüzden bence de mavi renk yapalım burayı. Şöyle. Ne oluyor? Bir şeyler döküyorlar. Mesela böyle burada eğer sıcaklarsak diye atıştırmalık falan koyalım. Mesela limonata. Bu arada arkadaşlar buna, çünkü ben çok like alamıyorum. 10 like gelirse diğer evlerden bir tanesini yapacağım. Post paylaşacağım. Hangisini daha çok oy alırsa onunla yapacağım. Onu yapacağım. Limonata koyalım. Başka ne koyalım? Aa, mangal koyalım. Bak mangalı unuttuk. Neyse şuraya bakın. Şuraya bir yerlere koyarım. Aa, buldum. <laughs> Tamam, nasıl yapacağım buldum. Tamamdır. İnanmıyorum. Ben ne kadar güzel şeyler almışım böyle. Ay bak ben şunu bir koyarım. Şöyle. Hı, bence oldu. Şunu da şöyle koyalım.
Şöyle yapalım. Böyle denizi böyle süsleyebilirsiniz. Şöyle. Yok, vazgeçtim. Bunu böyle koymayacağım. Ay, çok tatlılar. Bence ateşin başında olsun bura. Ne dersiniz? Bence mükemmel olur. Bence şöyle olsun. Değil mi? Şu gereksiz şeyleri de kaldırıyorum artık. Şunlar bence gereksiz. Şöyle biraz daha bu tarafa kaydıracağım. Çünkü neden olmasın? Değil mi? Evet. Buraya da ne koyacaktım ben? Ha evet. Şöyle bence bir çadır koyalım. Değil mi? Böyle mi koyacağım? Yok, bu çok büyük geldi. Bunu koyalım. Bayağı bir bitki varmış ama yazlıklara uygun değil bunlar. Şöyle küçücük bir masa koyacağım. Eğer burada düşündüğüm gibi bir masa varsa. Yok. Ama şöyle bir şey düşündüm ben. Giremiyorum. Hani şu gül, yani Rose Bakery var. Aa, oha, air fryer var. Doğru mu söyledim? Air fryer. Böyle bir şey. Burada bakın şu bakery'den bir tane adını hah, bu var. Bunu böyle koyunca ay mis gibi yaptım. Bir dakika, şu çaydanlık takımını bir indirelim. Yok, bu olmuyormuş. Ben bu oluyor zannetmiştim. Hemen şöyle siliyoruz hepsini. Bu arada arkadaşlar okul daha yeni kapandı. Yani benimkisi kapanmadı. Benimkisi bir hafta daha var. Tadilatta olduğu için kapanmadı. Neyse, sizin karneleriniz nasıl geldi? Yorumlara yazın. Ben muhtemelen takdir aldım bu arada. Giremiyorum ha. Evet. Ne koyalım? Aa, kraker koyalım. Şöyle. Aa, mangal koyacaktık. Bak mangal diye nerelere geldik. Bence bu. Bence. Bakalım. Bence bu. Şimdi size bir tüyo da vereceğim. Nasıl süsleyebiliriz? Gösteriyorum. Bakın şimdi. Nerede o? Hello Kitty paketinden. Nerede o ya? Ha. Ha, Hello Kitty paketinden bunu alıyoruz. Tamam, bunları şöyle koyuyoruz. Şöyle.
Aa, bir alamadım ben şunu. Şöyle ha, böyle koyuyoruz. Tamam. Sonra şu Soloma Market'ten, adını doğru mu söyledim bilmiyorum. Soloma Market'ten, nerede o? Ha, barbekü soslarını alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu koyuyoruz buraya. Oldu. Aşağıda bir bölüm yapacağız. Böyle kutulara giriyoruz buradan. Sonra buradan şeffaf kutuyu, en küçük şeffaf kutu vardı. Yok tamam, bunu koyuyoruz. Sonra mutfağa girip şöyle et bölümüne geliyoruz. Sonrasında burada istediğimiz etleri buraya koyabiliyoruz. Ha, domuz eti koymayacağım. Bu haram mıdır? Tamam, böyle isterseniz bu dolapta da saklayabilirsiniz. Ama ben dolapta başka bir şey saklamak istiyorum. Ne koyalım? Ne koyalım? Bilemedim. Bir ketçabı da koyalım. Değişik bir ketçap. Dondurmaları koyuyorum. Şöyle. Bende olan bütün <laughs> dondurmalar. Acaba yukarıda da gelmiş midir dondurmalar? Bakalım. Yok. Algo ne? Bakalım. Ha, yosun. Tamam, yosun da koyalım. Atıştırmalık olarak yerler belki. Ben yemiyorum ama. Ne koyalım? Balık yok, balık var. Ay, ne koyalım? Şunu koyalım dolaba. Ha yok, bunu alta koyalım. Hı, tamam. Mükemmel. Mükemmel. Tabakta koyacağım. Şöyle bir 4 tane koyalım. Aa, şey koyalım, raf koyalım. Ha, şöyle raf arıyorum. Ama dur, bunun biraz daha sarkanı vardı. Ben onu alacağım. Hangisiydi o? Evet, bu. Hepsi aynı mı? Aa, çok ayıp. Çok ayıp. Hepsini aynı yapmayın. Bir tane vardı ama biliyorum. Bu muydu? Buydu galiba. Bir dakika. Evet, bu. Ben bunu mavi diye hatırlıyorum ama ya. Neyse tamam. Böyle de olur. Şurada meyve tabağı mı yapsak? Bu neymiş? Böyle bir şey. Onda da heh, bez bez. Bardak koyalım.
Bu çok uzun süreceğe benziyor. Bayağı uzun sürecek galiba bu. Çok uzun sürecek. Ne yapacağım? Hemen hızlandırmam lazım bunu benim. Ama size tek tek göstermem lazım. Şöyle yapalım. Hı. Tamam, siz oraya istediğinizi koyabilirsiniz. Buraya ne koyalım? Buraya böyle nasıl diyeyim? Kafam çok karıştı şu an. Ha, giriş gibi. Buldum. Tamam. Yok bu değil. Hiç değil bu. Buldum. Şunu şöyle koyacağım. Bunu da böyle koyacağım. Tamam bak bunu böyle koydum. Sonra heh dur. Heh. Şöyle böyle bir askılık falan koyabiliriz. Şöyle falan kıyafetleri asmak için. Montlara ve ne montu bu? Yazlık bura. Böyle mayoları asmak için falan. Bir yer. Siz oraya istediğinizi yerleştirebilirsiniz. Bence çok kötü oldu ya. Şöyle şey de koyalım. Tablo. Bunu bu arada bu şeyden çıktı. Bu spadan çıktı. Aa, ışık unuttuk bak. Çok fena ışık unuttuk. Balıklı. Aa yok bunu koyalım. Böyle koyalım. Bu da çok küçük geldi. Buzdolabından küçük yapmışlar. Şöyle. Yok bu hiç. Hiç olmadı bu. Yoksa buzdolabı mı büyük? Yo bak gayet de bunu ben böyle havaya koyabiliyorum. Aa dondurmayı çöpe attım yanlışlıkla. Yani ışık bölümünden de dondurma çıkmaz. Ben çıktı zannettim. Buraları siz istediğinizi, yani bu bölüme istediğinizi koyabilirsiniz. Ben buraya böyle anahtarlıkları koymak istiyorum. Hemen yapalım, koyalım. Mesela şöyle şemsiye koyabilirsiniz. Asılmıyor ama. Aa, Sabiha Gökçen bu. Ne kadar saçmalıyorum. Şöyle biblolar. Biblo muydu adı, unuttum. Şöyle deniz yerine. Bu da diğer yazlıktan geldi. Ha bakın size bir tane tüyo vereceğim. Bir tane daha tüyo. Böyle. Ya da ben bunu koyacağım.
Ay hep yanlış oldu, bir dakika. Bunu böyle koyun. Bunu böyle üstüne örtün. Tada! Bir tane daha yapacağım. Siz bu arada buraya dilediğiniz, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben kurbiş koyacağım. Gördüğünüz gibi. Böyle çok tatlı oldu. Hemen ikinci kata geçiyoruz. Kaç dakika oldu? 15 dakika olmuş. Acaba bu video kaç dakika olacak? Aa, buraya ne yapalım? Bir dakika, ben bir buraları inceleyeyim. Bu arada ben Allah yanlış yere girdim. Ben bu arada çocuk odası yapmak istemiyorum. Ben bunu böyle ebeveyn yazlığı olarak tatil kafa dinlemek için yapacağım. Buraya bence banyo. Banyo mükemmeldir. Banyo is the best. Güzel bir banyo koyalım. Sauna koysak mı? Yeninin. Bu arada ben şöyle banyoları seviyorum. Gayet. Şu olabilir. Yani bakın yazlığa da uyumlu. Ay tuvaletini bile yazlıkla uyumlu yapmışlar yani. Aa bak bence şöyle yapalım. Kimse görmez, sadece balıklar falan görür sizi. Perde de koyalım ama biz ne olur ne olmaz. Balıklar görmesin bizi. Ne kadar şeyim. Espriliyim. Espri mi deniyor buna? Bir dakika, bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Mükemmel. Yok olmadı. Mı? Olmadı mı? Ay 10 pil gücüm kalmış. Bir dakika. Umarım çok ses çıkmamıştır. Hemen şarjı takıyoruz. Mükemmel. Evet. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Tamam. Oyundan ses çıkıyormuş. Artık balıklar izler biz balıkçıklar. Şöyle bakın, size bir tane daha tüyo vereceğim. Hep tüyolarla dolu bir video. Şunu alıyorsunuz, tamam mı? Sonra banyoya şuraya geliyorsunuz. Bu neymiş? Yani biliyorum da içinden hemen... Aa! Oha! Ben bunu dolabıma koyarım. <gasps> Ay çok işime yaradı bu şu an. Bu benim şu an çok işime yaradı. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum şu an. İşte bu.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bu ne? Bornoz asmak için miydi bu? Bizim evde var bu. Bakalım. Bornoz için mi bu? Evet, bornoz için. Mükemmel o zaman.
Banyoyu buraya koymam lazım. Ama tuvalet istemiyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bunu koymayacağım. Güzel bir şey koyalım. Şampuan. Şöyle solodan. Şuraya gidiyoruz, tamam mı? En alta gidiyoruz ve bunu alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Ben şuradan size bir tane daha tüyo vereceğim. Bunu bilenleriniz çoktur kesin. Şöyle alıyoruz, tamam mı? Sonra bunu siliyoruz. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bundan alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Dur bir tane ha. Tamamdır. Şimdi bakın size o kadar güzel bir şey göstereceğim ki bakın. 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bunu alıyoruz. Aa, bir dakika. Bir şöyle daha almam lazım. Tamam, şimdi bunu rahatlıkla silebiliriz. Bunu alıyoruz. Bunu bununla nasıl yapıyorduk? Unuttuk. Gitti. <laughs> Ya hayal kırıklığına uğradım şu an. Bir dakika, bakın size bir tane daha göstereceğim. Tüyolarla dolu bir video. Bakın şimdi bunları bunun içine koyuyorsunuz. Bu böyle direkt böyle tek tek çöpe atanlar için gelsin. Tada, bitti. Bu kadar hemen temizlenebilir. Neyse, böyle banyodaki araç gereçlerinizi buraya koyabilirsiniz. Şöyle mesela pudra koyayım. Ne gerek varsa yok. Şöyle bunu koyalım. Mesela krem koyalım. Vücut kremi. Banyoda. Ne saçma. Bu ne? Aseton bu herhalde. Şöyle. Göz şeyi. Damlası. Ve bunlarla bu sezonu kapatıyoruz. Mükemmel. Lavabo koymadık. Şöyle bunu alıyorum. Bir tane daha koyacağım yanına. Evet, mükemmel. Aa, bak şimdi ona ihtiyacım var. Buna ihtiyacım var işte. Şöyle koyuyorum.
Evet, sonra bunu böyle koyuyorum. Mükemmel. Buraya geliyorum ve hemen havlu alıyorum. Şunu şöyle koyuyorum. Bunun içine koyacağım. Tamam. Şöyle. Asılmıyor mu bu? Asılman lazım. Çok ayıp. Neyse bunu asalım. Tamam. Evet, banyomuz da böyle oldu. Işık ekleyebilirsiniz siz. Ben eklemeyeceğim. Ya da ekleyeyim. Yani şöyle küçük bir ışık ekledim. Aman aman bir ışık değil. Ben başka zaman yapacağım. Burası şimdi ne olacak? Mutfak. Şöyle. Burada pişirmek için falan. Bakery'den çok alakasız oldu ama eşyaları da bir zahmet alakasız olsun yani. Böyle buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Ben sadece size fikir veriyorum. Ah, yemek masası işte buraya. Bir dakika. iPad'ımı böyle sürtünce ne oluyor? Evet. Aile masası. Bir sürü koyacağım. Şöyle ha. Bir tane daha koyalım. Yok, vazgeçtim. Bir tane daha koymayacağım. Size bir tane şeyimi göstereceğim. Tüyom. Bir tane daha tüyom var benim. Ay bu araba koltuğu <laughs> ben niye koyuyorum bunu? Ne koyacaktık? Ha, şunu koyalım. Bence bu güzel. Kaç tane alıyorum bundan? Dın dın. Mükemmel. Şuna bakın. Aile masası. Şöyle 3 tane de ışık alıyorum. Hani böyle şeylerin üstünde olur ya. Masaların üstünde böyle. Wow. Şov ya. Şöyle yapalım. Böyle. Yanına da bu. Diğer yanına da bitki. Bence. Ay ne kadar güzel. <gasps> Şöyle bir balkon olsun ister misiniz? İster misiniz? Ben var ya can atardım şöyle bir balkon için. Yemyeşil, limonlu limonlu, mis mis. Ya böyle bir banyo görmeniz lazım.
Şunu çöpe atıyorum nimet ama. Başka çöpüm. Aa bak, çöp koymadık biz. Çöp koymadık. Neyse tamam ya, kalsın böyle. Ay. Evet, buraya benim taktiğimi uyguluyoruz. Şu buzdolaplarında şöyle şeyler olur ya. Şöyle. Bir tane de buradan bir darbe vuracağım. Bir tık daha küçüktü. Bir dakika, ben bulacağım. Yok. Bu olmaz mı ya lütfen. Tüh. Püh. Tamam. Üzmek yok kendinize. Şunu şöyle yapalım. Hı. Şöyle. Böyle raf koyacağım. Şöyle bir raf bence. Aa, o da mı olmuyor? İnanmıyorum. Oh my god. İşte bu. Şaka. Ay, ben bunları nasıl sileceğim? I'm joking. Wait. Böyle yapmayın siz. Vallahi eviniz çöker. Şöyle birkaç tane, 4 tane koyun. Aman aman eviniz çöker bir de. Sonra başımıza dert açmayalım. Toca Boca'm bozuldu diye, benim bir kere öyle bozulmuştu çünkü. Kaç dakika olmuş? 26 dakika. Neyse hemen bitirmem lazım. 4, 8 tane. 5, 6, 7, 8. Tamam. Şimdi burayı da açıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Dur bak, bunu buraya. Bunu buraya. Sonra bunu buraya. Bunu şuraya. Bunu şuraya. Bunu da şuraya. Evet. Böyle siz nasıl diyeyim, istediğiniz yiyecekleri bunların içine böyle koyabilirsiniz. Ben boş bırakacağım çünkü video artık dolmak üzere ve evi yapıyoruz. Ay, yatak yapıyoruz. Şöyle hemen bir halı da koyuyorum. Mükemmel. Bu arada yarın da video gelecek. Böyle. Şöyle bunu böyle koyuyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Bence güzel oldu gayet de. Şöyle yapalım.
Şöyle yatağı kapatacak bir şekilde. Şeyler olur yani böyle yataklar. Şu yatak gibi ya. Nasıl diyeyim? Bu yatak gibi bir yatak yapmaya çalıştım. Bu kadar oldu. Böyle. Bu kadar oldu. <laughs> Yok ya, vazgeçtim. Koymayacağım. Çok kötü gözüküyor. Şuraya ben raflar ekleyeceğim. Bismillah. Duyabiliyor musunuz siz? Bir dakika, kulaklığı takacağım. Tamam. Evet, böyle yaptık. Tamam, ışığa giriyoruz. Evet. Bunu ben buraya koyacağım. Ya falan işte siz istediğiniz gibi öyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle bir yer oldu yani buraya ışık da ekleyebilirsiniz isterseniz. Bu kadar. Evimizi beğendiniz mi? Beğendiyseniz. Ay, üçüncü kat var. İnşallah orası kısadır. Yoruldum ama size video çekeceğim, söz. Yarın bir tane daha video geliyor. Oo, bayağı uzun. Ey maşallah. Arkadaşlar bunu yarın yapsak çünkü ben gerçekten çok yoruldum. Acıktım ve bitkin haldeyim şu an. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.